Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta ücretsiz bir şekilde nasıl indireceğimizi, nasıl oynayabileceğimizi anlatacağım. Aynı zamanda da arkadaşlarınızla beraber multiplayer server kurarak da oynayabilirsiniz bu oyunu. Hemen gayet çok basit kurulumu. Hemen hızlıca geçelim. Google'a giriyoruz. TLauncher yazıyoruz. Orijinal sitesine girmiş oluyoruz. TLauncher indir butonuna tıklıyoruz. Windows şu anda iniyor. Gayet çok basit. Yüklendi. Ben bunu yüklemiştim daha önceden. Bu şekilde yüklensin. Size anlatacağım. Aynen bu şekilde devama tıklıyorsunuz. Kabul ediyorum. Devama tıklıyorsunuz. Daha önceden yüklediğim için ben arkadaşlar iptal ettim kurulumu. Ayarlarım bozulmasın diye. Gayet çok basit. 3 yaşındaki çocuk bile bunu kurabilir. Hemen yüklenecek. Masa üstüne gelecek. Çalıştırıyoruz. Menüsü çok basit her şey. Buraya isminizi yazın. Burada son sürüm 1.16. Gayet basit. Buradan ayarlara gelip oyun içi ayarlarınızı değiştirebilirsiniz. Benimki oyun içinden ayarlı. Burada ne kadar RAM kullanacağımız yazıyor. Bende 8 GB var. 5884'ünü kullanıyor. Buradan ekran ayarlarınızı yapabilirsiniz. Benimki oyun içinden dediğim gibi otomatik ayarlandığı için hiç dokunmuyorum. Size kalmış. Buradan Enter'a basıyoruz. Oyuna geçiyoruz. Oyunumuz açılsın. Tam ekran oldu. Evet, buradan sizde İngilizce dili olacak. Buradan gelip Türkçe'ye tıklayabiliyorsunuz. Türkçe'ye ayarlayın. Daha sonra ben bu oyundaki müzik sesinden nefret ettiğim için müziği kıstım. Siz de aynı şekilde müzik ayarlarınızı, oyun ayarlarınızı yapabilirsiniz. Görüntü ayarları buradan yapabilirsiniz. FPS'inizi ayarlayabilirsiniz. Böyle bunlar basit şeyler. Başka kaynak paketleri. Buradan eğer modlarınız varsa, kaynak paketleriniz varsa buradan da yükleyebilirsiniz aynı şekilde. Tamamen orijinal bir şekilde oyunumuzu oynamış oluyoruz. Başka bakıyorum.
Başka bir şey yok herhalde. Evet, oyuna geçelim. Buradan çok oyunculu. Bunu da bir sonraki videoda göstereceğim size nasıl server oynayacağımızı. Buradan tek oyunculu moda geliyoruz. Kayıtlı oyunum vardı. Geçelim, yüklensin. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Hiçbir şekilde problem yok. Hızlıca yaptım. Köyü göstereyim sizlere. İçeriye girelim. Bu şekilde oynamıştım. Hiçbir problem yaşamadım. Sizler de yaşamayacaksınız, emin olun. Benden bu kadar. Eğer sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.